Arkadaşlar merhabalar. Patoloji kitabımızın 3. baskısı yakın zamanda matbaadan çıktı ve artık sizlerle buluşuyor. Peki bu kitap hangi yenilikleri içeriyor ve sizler için uygun bir kaynak mı? İşte tüm bu sorulara cevap bulacağınız, gerek tasarımı gerekse mekanizma temelli anlatımıyla patolojiye yeni bir soluk getireceğini düşündüğümüz kitabımızın 8 önemli özelliği. İlk olarak çıkmış TUS soruları kitap üzerinde işaretlendi. İşte burada nekrozu anlattığımız kitabımızın sayfasını görüyoruz. Koagülasyon nekrozu, likefeksiyon, kazeifikasyon, yağ nekrozu bu şekilde anlatıyoruz. Görüldüğü yerler patogenez ve histoloji olarak 3 başlığa ayırmışız. İşte burada arkadaşlar koagülasyon nekrozunun en sık nekroz olduğu, dikkat, iskemiye bağlı olarak oluştuğu ve dikkat miyokard infarktüsünün bunun bir özelliği olduğu sorulmuş arkadaşlar. Tüm iskemiler beyin hariç arkadaşlar koagülasyon nekrozu olduğunu burada vurguluyoruz. Peki beyinde ne gözükür? Beyinde ise arkadaşlar dikkat, beynin iskemisi, infarktı, likefeksiyon nekrozudur. Bu özelliğiyle soruldu. İşte buradaki Q işareti question'dan yani sorudan geliyor arkadaşlar ve bu bilginin daha önce sorgulandığını söylüyor. Dikkat arkadaşlar. Yine aynı şekilde kazeifikasyon nekrozuna baktığımız zaman tüberküloz örneği sorgulandığı, yağ nekrozunda ise arkadaşlar pankreatitin sorgulandığını görüyoruz. Peki bize ne avantaj sağlıyor arkadaşlar? Bir defa kitabı okurken çıkmış TUS sorularını da tekrar etmiş oluyoruz. Bir ikinci özellik de nereye odaklanacağımızı görüyoruz arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Evet, bu bilgi sorulduysa bir alttaki bilgi de sorulabilir. Veya soruların nerede odaklandığını görüyoruz. Belli bölgelerden hiç sorulmamış ama belli bölgelerden tekrar tekrar sorgulanmış. Dolayısıyla nereye odaklanmamız gerektiğini bize aktarıyor. Bu noktada çok çok kıymetli. İkinci özelliğimiz arkadaşlar görsellere dolu bir kitap karşınızda olacak. Bu sayede arkadaşlar görsel sorularını direkt yapma imkanınız olacak ve dikkat, bu görsellerle konunun anlaşılması çok çok daha kolaylaşacak. Şekil üzerinden bakacak olursak arkadaşlar burada granülosit hücre tümördeki Call-Exner cisimciklerini görüyoruz. Henüz sorulmadı potansiyel soru. Yine aynı şekilde testis tümörlerinde Leydig hücre tümörde gördüğümüz Reinke kristallerini burada görüyoruz arkadaşlar. Çubuksu kristaller. Bu şekilde TUS'ta çıkacak görsel soruları direkt olarak yapma şansınız olacak arkadaşlar. Bu da çok çok kıymetli. Kitapta iki farklı özellikle şekil bulacaksınız arkadaşlar. Birincisi az önce söylediğimiz gibi Robbins benzeri şekiller. Robbins'te hangi şekil varsa onun benzeri arkadaşlar. Neden dolayı? Görsel soruları rahat bir şekilde yapabilmeniz için. İkincisi ise arkadaşlar tamamen el emeği ürünümüz olan ve konuyu özetleyen şekiller. Örneğin burada B hücre aktivasyonunu aktarıyor. T hücre bağımsız ve T hücre bağımlı aktivasyonu görüyoruz. İşte bunu görsel üzerinden arkadaşlar sizler için konunun anlaşılması için özetlemişiz. Bu tabloyu görüyorsunuz. Bunun gibi arkadaşlar onlarca yüzlerce şekilli kitabınızda bulacaksınız. Bir diğer özellik arkadaşlar özgün sayfa dizaynı. Ne demek istiyorum? Uzun textbook tarzı değil arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi paragraflar halinde hikaye anlatır, roman anlatır gibi değil. En önemli özelliklerin başlıklar halinde, tablolar halinde özetlendiği ve dikkat renklendirildiği, yani nereye odaklanmanız gerekiyor, hangi kelimeye, hangi cümleye odaklanmanız gerekiyor, renklendirerek anlatıldığı arkadaşlar kitap dizaynını görüyorsunuz. Bu sayede okumak ve tekrar çok çok daha keyifli olacak arkadaşlar. Dördüncü özelliğimiz bir sayfada tüm konunun özetlendiği zihni dağıtmayan dizayn. İşte burada artrit konusunu görüyoruz ve en önemli iki başlığı. Bu sayfada osteoartriti görüyoruz. Neyinden bahsediyoruz? Patogenezinden, yatkınlık yapan faktörlerden, kliniğinden, tedavisinden ve eklem vurgularından bahsediyoruz arkadaşlar. Ne zaman soruldu? 2024 Mart TUS'unda soruldu. Bu sayfada osteoartriti bitirirken arkadaşlar İkinci sayfada ise romatoid artritten bahsediyoruz. Yine aynı şekilde başlık başlık romatoid artriti burada özetliyoruz. Yani bir sayfada osteoartrit, yandaki sayfada ise romatoid artrit karşılaştırma olarak öğrenebiliyorsunuz. En sonunda da arkadaşlar osteoartrit ve romatoid artritin eklem tutulumlarını karşılaştırma olarak görebiliyorsunuz. En sık hangi eklemler tutuluyor, hangileri ortak, hangileri farklı, bunları bir görsel üzerinden rahatlıkla görebiliyorsunuz. Beşinci özelliğimiz konunun bölümler halinde ayrılması. Ne demek istiyorum? Bir konuyu anlatırken arkadaşlar roman gibi değil, bölümlere ayırarak anlattık. Yani ne demek istiyorum? Konuyu etiyolojisine, patogenezine, histolojisine, kliniğine, komplikasyonlarına ve tedavisine göre başlıklara ayırdık. Örneğin osteoartrit başlığında burada patogenezden bahsediyoruz. Nelerin önemli olduğundan bahsediyoruz. Q işaretleri yine sorulan yerleri gösteriyor. Yatkınlık yapan faktörlerden bahsediyoruz. Geçmiş yıllarda sorulmuş. Kliniğinden bahsediyoruz. Neden önemli arkadaşlar? Dahiliyede sorulur, küçük stajlarda sorulur ve yine aynı şekilde tedavisinden bahsediyoruz. Nerede sorulur? Farmakolojide sorulur arkadaşlar. Bu sayede sistematik olarak konuyu anlatmış oluyoruz arkadaşlar. Bir diğer başlığımız karşılaştırmayı öğrenmeyi sağlayan tablolar. Evet, son TUS'tan arkadaşlar hatırlayacaksınız. Ne soruldu? Kwashiorkor'un özellikleri sorulmuştu. İşte buna eşlik eden diğer hastalığımız marasmus. Biz bunları karşılaştırma olarak soruyoruz. Örneğin temel defekte baktığımız zaman Kwashiorkor'da düşük protein içeriğiyken marasmus'ta ise arkadaşlar çok düşük kalori diyettir. Yani birisinde protein içeriği düşük, diğerinde ise arkadaşlar enerji bakımından, kalori bakımından düşüklük ön planda. Birisinde arkadaşlar vücut ağırlığı normalin %60-80'i iken birincisinde ise çok belirgin olarak etkilenmiş. Bu şekilde karşılaştırmalı olarak bu iki hastalığı öğrenebiliyoruz. Bir diğer örneğimize baktığımızda ise anoreksiya nervoza. İşte burada anoreksiya nervoza'nın önemli özellikleri. İkinci sütunda ise arkadaşlar bulimia nervoza'nın en önemli özelliklerini görüyorsunuz ve karşılaştırmalı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Örneğin vücut kitle indeksi 18'in altındaysa anoreksiya nervoza'ya yönleneceğiz. Ama vücut ağırlığı normal veya biraz fazlaysa bu defa da bulimia nervoza'ya odaklanacağız. Bu tablo sayesinde rahat bir şekilde bunu görebiliyoruz. Bir diğer özellik arkadaşlar en önemli özelliklerden bir tanesi mekanizma temelli, yani neden sonuç ilişkisi içinde yazım ve anlatım. İşte kitabımızda hücre hasarını anlattığımız bir bölüm. Burada damarımızı görüyoruz ve damarımızda tıkanıklık olmuş. İlk kim etkilenir arkadaşlar? Tabii ki mitokondri etkilenir. Çünkü neden? Oksijen geliyor. Oksijen olmadığı zaman mitokondri etkilenecek. Peki mitokondri etkilendiği zaman ne olur arkadaşlar? Oksidatif fosforilasyon azalır. Bundan dolayı da mitokondri ATP ürettiği için ATP üretimi azalır. Peki ATP üretimi azaldığı zaman ne olacak? ATP kullanan sodyum potasyum ATPaz pompası etkilenecek. Buna bağlı olarak da hücre içinde sodyum birikecek, klor birikecek ve potasyum azalacak arkadaşlar. Peki sodyum klor birlikte neye sebep olacak? Suyu çektiği için hücre ve endoplazmik retikulumda şişmeye sebep olacak. Bundan dolayı da mikrovillusların kaybı ve kabarcıklanmaya sebep olacak. Bu şekilde arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru mekanizma temelli anlatımı görebiliyorsunuz. Yine tekst içine bakacak olursak geri dönüşümlü hücre hasarını anlattığımız yerde en sık sebebin hipoksi olduğunu söylüyoruz. Hipoksi olduğu zaman da ilk etkilenen organelin mitokondri olduğunu söylüyoruz. Peki mitokondri etkilendiği zaman ne olacak? ATP üretimi azalacak. ATP üretimi azaldığı zaman da arkadaşlar ATP kullanan sodyum potasyum ATPaz pompalarımız ve kalsiyum ATPaz etkilenecek. Bunlar etkilendiği zaman da hücre içi sodyum artacak ve buna bağlı olarak da hücre şişecek arkadaşlar. Ve bu en erken morfolojik bulgudur. Bu şekilde soruldu. İşte bunu da Q harfiyle görebiliyoruz. Bu şekilde sistematik anlatımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu buna sebep olur şeklinde neden sonuç ilişkisi içinde mekanizma temelli Anlatımla konu çok daha kolay şekilde aklınızda kalacak arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz görsel ve animatif ders anlatımı. Evet arkadaşlar, kitabımız nasıl ki görsel, aynı şekilde anlatımımız da görsel olacak. Örneğin burada arkadaşlar hücre hasarındaki değişimleri görüyoruz. Burada ise arkadaşlar inflamasyondaki hücre hareketlerini görüyoruz. Bu şekilde görsel animatif anlatım sayesinde arkadaşlar konu çok daha kolay anlaşılacak ve hatırlanması çok daha kolay olacak arkadaşlar. Umarım sizler için başucu kitap olacak ve patolojiyi sizlere sevdirecek, sınavlarda arkadaşlar soruları rahat bir şekilde yapmanızı sağlayacak bir eser hazırlamışızdır. 2024 Mart TUS'u sonrasında çektiğimiz kitapla korele videolarımız arkadaşlar çok yakında sizlerle olacak. Kitapla ilgili hepinizin geri dönüşünü, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Patolojiye yeni bir soluk getirecek ve sizlerin işini çok kolaylaştıracak bir eser oluşturmaya çalıştık. Umarım sizler için çok faydalı olur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.